Bu ülkede terörle arasına mesafe koyamamış, terörden medet uman, teröristlerin mesajını parlamentoya getirmeye çalışan, onlarla pazarlık yapan, onları kutsamaya çalışan, 50 bin kişinin katilinden bir barış elçisi çıkartmaya çalışan bütün anlayışları reddediyoruz. Bütün anlayışları reddediyoruz. Terörle ancak mücadele edilir. Teröristten medet umanlara, terörle kol kola olanlara, teröristlerin mesajlarını parlamentoya getirmeye çalışanlara itiraz ediyoruz. Kürtler bu ülkenin asil ve birinci sınıf insanlarıdır. Aynen diğerleri gibi. Ama siz o insanlara ihanet ediyorsunuz. Siz onların samimi oylarını istismar ediyorsunuz. Çünkü dağdan aldığınız talimatla, Kandil'den aldığınız talimatla, İmralı'dan aldığınız talimatla o insanların samimi duygularını da ifsad ediyorsunuz. Bütün bu duyguları reddediyoruz. Biz bu ülkede herkesin dostça, kardeşçe, barış içerisinde yaşamasını istiyoruz. Niye paçavra dedi biliyor musunuz? Onu da açıklayayım size. Çünkü o bir paçavra, o bir bayrak değil. Onu PYD ve YPG terör unsurları kullanıyor. O bir bayrak değildir. PYD, YPG'nin, PKK'nın Suriye'nin kuzeyindeki, Irak'ın kuzeyindeki, İran'ın doğusundaki, İran'ın batısındaki bir takım terör unsurlarının kullandığı o paçavrayı burada bayrak diye gösteremezsiniz.